Yeni bir soruya yazacağım. Yazabildiniz mi? Çocuklar bakın nasıl yapacaksınız. Soruyu benimle birlikte yazacaksınız. Çözümde anlayana kadar bekleyeceksiniz. Anladıktan sonra ben diğer şeyleri anlatırken pat diye yapacaksınız. Yani kendiniz yapacaksınız. Önemli olan o. Şimdi yeni bir soru daha <clears throat> yazıyorum. Lütfen dikkatle dinleyiniz. Ve yazınız aynı zamanda iki paralel çizgi çizdim. Şimdi birinci yarım dairemi çiziyorum. Sonra ikinci yarım dairemi çizeceğim tabii. Biraz evet, ikinci özdeş yarım dairemi de çizmeyi başardım. Tabii bu arada onu biraz düzeltmem gerekecek. Şöyle. Evet, onu da yaptık. Pekala. Şimdi bilgileri vermeye başlayalım. Şurası O iki diyelim merkez. Şurası O bir merkez. Şurası A. Şurası B. Şurası S demişiz. Buraya D. Burası C olsun. Şurası bir birimmiş. Yani yarıçaplar bir birim. Özdeş iki tane yarım dairemiz var. Kesiştikleri nokta S. O bir O iki belli. Ve bize neyi sormuşlar? A B C D iki birimmiş. Tamam, onları gördük zaten. A B ile C D paralelmiş. O önemli. A B ile C D'nin paralel olduğunu çizerken söyledim ama paralelmiş. Ve T D teğetmiş. S noktası çemberler T, T noktası A B'nin çembere teğet olduğu nokta. B T kaç birimdir demiş. B T'yi sormuş, yani şurayı sormuş. O zaman biz burada bir üçgen oluşturalım arkadaşlar. Hazır mısınız? O bir O ikiyi birleştirirken, yani bakın unutmayın, merkezleri birleştirirken eğer bu çemberler T ise merkezleri birleştiren doğru teğet olan noktadan ne yapar? Geçer. O zaman diyorum ki çemberin merkezinden, bakın çemberin merkezinden teğete çizilen yarıçap kaç dereceyle keser teğeti? doksan dereceyle. E burası bir birim, burası yarıçap bir birim, burası iki birim, burası bir birim. E bu zaten otuz altmış doksan üçgen olduğunu anladım artık. doksan karşısında iki var, neyin karşısında bir var, otuzun karşısında altmışın karşısında da kök üç olur. Ya da x derim buraya. X kare artı birin karesi eşittir ikinin karesi, x kare eşittir üç, x de ne olur? Kök üç olur arkadaşlar. X'imiz kök üç ise burası bir ise burası kök üç eksi bir olmaz mı? B T'yi ne yapmış oldum? Bulmuş oldum. Son bir soru daha çözeceğim bununla ilgili. Lütfen dikkatli dinleyiniz.
Bir yarım çember çiziyorum yine. Çizeceğim. İçine de küçük bir çember daha çizeceğim. Şöyle küçük bir çember daha çizdim. Şurası ne olsun? O merkez olsun. Şurası ne olsun? T olsun. Şurası ne olsun? O iki olsun. Evet, her şeyi gördük gördük. A T neymiş? A, burası T. A T yedi birimmiş. yedi birim. T B, T B bir birimmiş. O zaman yarıçapı pat diye görebiliyoruz değil mi? A B O merkez çember A B'ye T'de. A B'ye T'de. A B yayına C'de teğettir. T ve C teğet olduğu noktalar. O iki merkezli çemberin O merkezli çembere C'de teğet, A B'ye de T'de teğet. Tamam, gördük. Buna göre küçük çemberin yarıçapı kaç birimde? O iki merkez çemberin yarıçapını sormuş. Şimdi işe başlıyorum hemen. Diyorum ki burası arkadaş kaç birimmiş? yedi birimmiş. Burası kaç birimmiş? bir birimmiş. Pat diye çizdim. Bu yarıçap olduğuna göre, burası R olduğuna göre şuraya kadar olan bölüm tamamı dört birimdir. Şurası nedir? dört eksi R'dir. Şuradan çizdiğim çizgi ne olur? R olur. E burası dört birim değil mi? Şuradan şuradan şuraya kadar olan bölge dört birim değil midir? Yarıçap dört eksi bir. Burası da üç birim olmaz mı? Burada bir ne uygulayabilirim? Pisagor uygulayabilirim değil mi arkadaşlar? Hemen yazıyorum. dört eksi R'nin karesi eşittir R kare artı üçün karesi yani dokuzdur. E burası on altı eksi sekiz R artı R kare eşittir R kare artı dokuzdur. R kareler birbirine götürür. sekiz R eşittir yedidir. R de ne olacaktır? yedi bölü sekiz olacaktır. Anlamadığımız bir şey var mı? Peki. Artık şimdi yeni bir şeyden bahsedelim. Ortak teğet mantığından. Yazabildiniz mi arkadaşlar? Zaten basit. Ben işlemleri yaparken yazmış olmanız lazım. Olayı anlattığım bir yer var. Orayı iyi dinleyeceksin. Artık işlemleri kendin yapacaksın. Şimdi bakın. İki çember eğer birbirlerini kesmiyorlarsa, görün şöyle bakın. Bu iki çemberde ortak teğetleri çiziyorum. Görebiliyor musunuz? Ortak teğetler şunlar. Başka nasıl olabilir bu birbirini kesmeyen iki çemberde ortak teğet? Bak böyle de olabilir. Görebildin mi? Böyle de olabilir. Bunlar içten ortak teğetler. Şunlar dıştan ortak teğetler. Bunlar ne? İçten, dıştan ortak teğetler. Bunlar ne? İçten ortak teğetler. Eğer iki çember birbirini keserse, şey, teğet, teğet kesmesin ya. Teğet olursa bu iki çemberin bir dış ortak teğeti vardır, iki tane.
Bir tane de şu içten ortak teğet vardı ama içten ortak teğetin uzunluğunu hiçbir zaman soramazlar. Çünkü o zaten tek nokta kesip gider, uzunluğu yoktur. Ama dış ortak teğetlerinin bir boyu vardır. Görüyorsunuz değil mi? Bakın şunun boyu bu kadar. Görüyor musun? Böyle. Şunun boyu buradan diye algılayabiliriz. Şunların boyu buraya kadar, buradan buraya, ama bunun bir boyu yoktur. Peki devam edelim. Eğer çemberler kesişirse o zaman sadece şöyle iki tane dış ortak teğet çizilebilir. Değil mi? Devam edelim. Eğer çemberler içten teğetse sadece şöyle bir tane ortak teğet çizilebilir. Eğer çemberler iç içe ise ortak teğet meğet ne yapamayız? Çizemeyiz. Peki. Bunları lafla anlatıp sizden çizimini isteyebilirler. O yüzden ben önce bir tane örnek yapıyorum. Yani harfli örnek yapıyorum. Şöyle düşüneceğim. Birine R bir, birine R iki diyeceğim. İşte bir dış ortak teğeti bulacağım. Bir de iç ortak teğeti bulacağım. Artık gerisi size kalmış. Burası ne olmuş? O bir. Burası ne olmuş? O iki. Tamam. Şimdi diyorum ki şu dışı ortak teğet olsun. Şimdi diyorum ki bak arkadaş diyorum. Şuradan çizdiğim yarıçap doksan derece ve R bir'dir. Şuradan çizdiğim yarıçap T T yine doksan derece ve R iki'dir. Hedefim şu O bir, O iki'yi bulmak olsa, onu hedeflesem. Burada bir dik yamuk oluşmaz mı? Bakın dik yamuk her zaman biliyoruz. Burası doksan derece, burası doksan derece. Burası A, burası A olsa, burası C olsa, burası X olsa, burası Y olsa. Şuradan şöyle bir doksan derece çizerim. Burada bir dikdörtgen oluşur. Burası C olur, burası A eksi C olur, burası X olur değil mi? Burada Pisagor uygularım X kare artı A eksi C'nin karesi eşittir Y kare diye. Burada da ne var? Bak bak. Şöyle dikkatle bak. Burada da bir dik yamuk var. O zaman burası R iki, burası R bir. Burası ne olsun? X uzunluğu olsun. O bir, O iki de O bir, O iki olsun hakikaten. Ya da burası da Y olsun ya da O bir, O iki demeyelim, Y diyelim. O zaman biz yardımcı uzunluğu nasıl çizeriz? Şuradan şöyle bir doksan derece çizeriz. Görebildiniz mi? Bir dikdörtgen oluştu mu burasında? E burası da ne oldu? R iki oldu mu?
Şu uzunluk nedir arkadaşlar? R iki eksi pardon R bir eksi R iki değil midir? Çünkü büyük olan R bir. E burası nedir? X değil midir? E bu dik üçgende pat diye kullanabiliriz. R bir eksi R ikinin karesi artı x kare eşittir y kare diye. Bakın buna iyi bakın. Yazdınız mı? Peki bekliyorum bir iki saniye. Şimdi yenisini çiziyorum. Diyorum ki bu dış teğeti sormasa da iç teğeti sorsa ne olacak? Yani şurası O bir, şurası O iki olsa ve bize şu teğeti sorsa. Görebildiniz mi? Bu teğetin uzunluğu, yani şuradan şuraya kadar uzunluğu sorsa. O zaman biz daha önce şöyle bir soru yapmıştık hatırlarsanız. Geometride. Şurası x'ti, şurası y'ydi, şurası da başka bir uzunluktu. Burası doksan derece. Ne yapmıştık biz bu soruda? Şöyle tamamlamıştık, şöyle tamamlamıştık. Buraya y demiştik doksan derece. Burası z uzunluğu olsa şurası da t uzunluğu olsa burası da z olur demiştik dikdörtgenden dolayı. X artı y'nin karesi artı t kare eşittir z kare yazmıştık. Bakın yine aynı şeyi yapacağız. Şimdi diyorum ki şuradan çizdiğim yarıçap R bir'dir. Şuradan çizdiğim yarıçap doksan derece R iki olmaz mı? Benim aradığım uzaklıksa O bir O iki. O zaman diyorum ki ben bunu çözebilmek için şöyle çizerim. O bir O ikiyi biliyorum varsayalım. O bir O ikinin aynısı değil midir? Burada bir dikdörtgen oluşmaz mı arkadaşlar? Hı? Paralel çizim. O zaman şurası ne oldu? O bir O iki uzunluğu. Burası R iki oldu. Benim ara-, pardon O bir O iki demişim. Bu şey teğetin uzunluğu oldu. X uzunluğu oldu. Şurası X uzunluğu. Bak dikdörtgenden dolayı buraya X dedim. O bir O iki uzunluğu da şurası. O zaman şurada bir Pisagor oluşmadı mı? Yani R bir artı R ikinin karesi artı x kare eşittir O bir O ikinin karesi oldu. Şimdi bunu sayısal örneklere uygulayalım. Şimdi demiş ki sorumuz, birinci sorumuzu hemen yazıyorum. Bunu şey vermemiş, şekil vermeden yapacağız. Yarı çapları, yarı çapları iki santim ve üç santim olan iki çember, çemberin dış ortak teğetinin boyu, teğetinin boyu dört kök üç birim ise ya da dört kök üç santim ise çemberlerin, çemberlerin merkezleri arasındaki uzaklığı bulunuz. Merkezleri arasındaki uzaklığı bulunuz demiş. Uzaklığı bulunuz. Peki arkadaşlar, hemen işe başlıyorum. Önce şekli oluşturacağım. Çünkü şekli bilmiyorum. Diyorum ki büyük çember bu olsun, üç birim. Küçük çember de şu olsun. Kaç birimmiş yarıçapı? iki birim. Şöyle çizdiğim zaman bak burası merkez. Şurası kaç birim arkadaşlar? üç birim. Bak burası merkez. Burası kaç birim arkadaşlar? iki birim. Merkezler arasındaki uzaklığı biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum. İşte bakın, dikkat ediyor musunuz? Burada ne oluştu? Dik yamuk oluştu. E diyorum ki e, dış teğetin boyu kaç birimmiş? dört kök üç. Yani şurası dört kök üç değil miymiş? Şuradan şöyle bir şey indirdim. doksan derece. Burası neymiş? iki birim. E neden? Çünkü yardımcı uzunluğu. Burada bir dikdörtgen var. Burası da dört kök üç olmadı mı? E burası kaç birim oldu? bir birim oldu. Burası doksan derece. birin karesi artı dört kök üçün karesi eşittir x kare oldu. E o zaman biz bunu kullandım. X kare eşittir dördün karesi on altı, üç kök üçün karesi üç, kırk sekiz değil mi? Burası kırk sekiz, burası da bir, kırk dokuz oldu. X'te kaç birim oldu? yedi birim. Demek çemberler arasındaki uzaklık kaç birimmiş? yedi birimmiş diyorum. Peki bir sorum daha var. Hemen devam ediyorum. Sorum neymiş? Birbirine, birbirine dıştan teğet olan, dıştan teğet iki çemberin, iki çemberin yarıçap uzunlukları, yarıçap, yalnız burada çemberler de dıştan teğet. İki çemberin yarıçap uzunlukları, uzunlukları neymiş? altı santim ve iki santim olduğuna göre, olduğuna göre bunların, bunların ortak dış teğet uzunluğu nedir? Dış teğet uzunluğu nedir? Uzunluğu nedir? Şimdi bakıyorum. Diyorum ki çemberlere bakıyorum. Bunlar nedir? Dıştan teğetlerdir. Merkezlerini belirliyorum. Dış teğet uzunluğunu biliyor muyum? Hayır, onu sormuş. Bakın dış teğet uzunluklarını sormuş. Merkezleri arasındaki uzaklığı hayır bilmiyorum. Ama birisi altı santim, birisi iki santim.
Şimdi baktım. Birisi altı santim, birisi iki santim. Diyorum ki şurası kaç? Burası da altı santim ve doksan derece değil midir? Burası ne? Burası da iki santim ve doksan derece değil midir? O zaman diyorum ki burada dik yamuğumuz oluşmuş. Burası sekiz, burası iki, burası altı. Şurası x'i bulacağım. Şuradan şöyle bir yardımcı uzunluk çiziyorum. Burada bir dikdörtgen oluşuyor. Burası da x olmuyor mu arkadaşlar? Burası iki değil midir? Burası da dört değil midir? sekiz, dördü gördüğüm zaman zaten otuz altmış doksan üçgen olduğunu görüyorum. sekiz, dört, dört kök üç yazıyorum. Ya da x kare artı dördün karesi eşittir sekizin karesi diyorum. altmış dört, on altı, x kare, x kare eşittir kırk sekiz, x de ne oluyor? dört kök üç oluyor arkadaşlar. Var mı soracağımız bir şey? Peki, devam edeceğiz. Arkadaşlar bir üçgende iç teğet çemberi, iç teğet çemberi nasıl tanımlarız? İç teğet çember. Bunu nereden ne zaman bahsettik? Açıortaylarda bahsettik. Bir üçgenin iç teğet çemberinin merkezi açıortaylarının kesim noktasıdır. Yani şurasıyla şurası eşittir. Bu açıyla bu açı eşittir. Bu açıyla da bu açı eşittir. Yani burası alfa alfa, beta beta, teta teta'dır. Yani ben iç teğet çemberi çizdiğim zaman, lütfen o bölümü bir daha dinleyiniz. Açıortayın devamı, açıortayın devamı şuraya gelir. Ama iç teğet çemberin merkezi burası ve yarıçapı da burasıdır. doksan derecedir. Yani burası da R'dir. Bazen bu uzunluğu bile bize ne yapabilir? Soru sorabilir. Peki bunlar hepsi R olduğu için, R olduğu için şu alanları bulmak, yani buralar A, B, C olsa burası C, burası nedir? Tamamı A, burası da B'dir. Şuralarda R, R, R olduğundan bakın bu açıortayın uzantısı değildir. Sakın unutmayın. Açıortayın uzantısı başka bir yere gider. Açıortayın uzantısı başka bir yere gider. Yani çemberin değdiği noktada açıortayın değdiği nokta farklı no- noktalardır üçgene. Mesela bu alan nasıl bulunur? A çarpı R bölü iki diye bulunur. Burasını O desem. Yani burası nedir? B O C üçgeni artı B O A üçgeni. O da nedir? C çarpı R bölü iki. E, A O C üçgeni ise o da nedir? B çarpı R bölü iki. Alan ne olur o zaman? A tüm alan A artı B artı C bölü iki çarpı R. O da U olarak değerlendirilebilir. Neyse, bu formülü vermek istemiyorum aslında. Benim ilgilendiğim mesele şu. Şimdi ben size Ya da siz şunu biliyorsunuz. Herhangi bir noktadan çembere çizilen teğetlerin uzunlukları birbirlerine eşittir. Yani x x'tir. O zaman ben bir çembere teğetler çizmiş olmaz mıyım iç teğet çemberi çizdiğimde? Yani burası A, burası B, burası C olsa, burası D, burası E, burası da F olsa, buralar X X, burası Y Y, burası da Z Z olmaz mı? Yani burası neydi? A kenarı olsa, burası ne olsun? C kenarı olsun, burası ne olsun? B kenarı olsun. B kenarı X artı Y'dir. C kenarı X artı Z'dir. A kenarı da Z artı Y'dir. O zaman ben Y'yi, X'i veya Z'yi bulmak istesem A artı B artı C iki x artı iki y artı iki z'dir. İki parantezinde x artı y artı z diye yazarsam buraya, yani x artı y artı z ne olur arkadaşlar? A artı B artı C bölü iki olur. Yani A artı B artı C bölü iki olur. E o zaman x artı y artı z nedir? U'dur. Şimdi x artı y artı z u ise ben x'i bulmak istersem eğer x yerine u eksi y artı z yazarım. Y artı z nedir o zaman? A'dır. E burası da A olur. Yani burası ne olur? U eksi A. U eksi A. Burası da U eksi A olur. Burası ne olur? U eksi B. U eksi B. Aynı yöntemle U eksi C, U eksi C. Yani şunu ezberleyin istemiyorum. Çok zorda kalırsanız çıkarabilecek durumunuz da olmalı. Yani şöyle bir durumda A B C üçgeninde şurası D, E, F olsa şununla şu eşit ama ne? Çevre eksi A kenarı. Çevrenin yarısı eksi A kenarı. U nedir? Çevrenin yarısıdır. Bunu unutmayın. A artı B artı C bölü iki. Burası ne? U eksi B. U eksi B. Burası da ne olacaktır? U eksi C, U eksi C. Buna bir örnekle temas edelim. Sonra devam edelim. Diyelim ki şöyle bir üçgende, şöyle bir üçgen çizdim. A B C üçgeni. A kenarı sekizmiş. B kenarı on birmiş. C kenarı da yediymiş. Bana neyi sormuş? B D uzunluğu nedir diye sormuş. B D uzunluğunu, onları da yazalım. Burası D, burası E, burası da F olsun. B D uzunluğu nedir arkadaşlar? U eksi B değil midir? Burası da U eksi B, burası U eksi A, burası da U eksi A, burası U eksi C, burası da U eksi C değil midir? U eksi B ise U nedir? on bir artı sekiz, on dokuz, yirmi altı bölü ikiden on üçtür. on üç eksi B. B kenarı kaç? on bir. E o zaman burası kaç birimdir? iki birimdir. Şimdi yalnız böyle kolay olmaz soru. Bize sorulacak olan soru bence şöyle olur.
Yani şimdi şurası A olsun, şurası B olsun, şurası C olsun. Hiçbir şey vermemiş. Sadece iç teğet çemberi söylemiş. Merkezi burasıdır demiş. Şöyle de bir çizgi çizmiş. Zaten merkezi burası. Böyle bir çizgi çizerse şurası O'ysa. E, buralarda teğet. Teğet olduğu noktalar D, E, F. Şurası da K olsun. Bizde A B ne olsun? üç birim. A C beş birim. B C de altı birim olsun. Bize sorulan uzunluk da F K. Şimdi biz bu soruya baktığımızda neler öngörüyoruz? A'dan çıkan çizgi, A'dan çıkan çizgi merkezden geçerse, iç teğet çemberin merkezinden geçerse o nedir? Bir açı ortaydır. O zaman A B kaç birimdi? üç birim. A C kaç birimdi? beş birim. Burası da altı birimdi ya. E bu bir açı ortaysa açı ortay çizgisinin kestiği nokta kaça kaç olur? üçe beş olmaz mı? Yani burası üç kat, burası da beş kat olur. Var mı itiraz olan? E ben K'nın ne olduğunu biliyorum artık. sekiz kat eşittir altı. Burası üç bölü dört. K üç bölü dört arkadaş. Başka ne biliyorum? Eğer diyorum ben şu B F'yi bilirsem F K'yı bulmak için B K'dan B K'dan neyi çıkartırım? B F'yi çıkartırım. Peki B F'yi nasıl bulabilirim? B F U eksi B değil midir şu B F? Yani çemberin dokunduğu nokta. E P çevre nedir? altı, beş, on bir, üç daha on dört. on dördün yarısı U olmaz mı? U kaçtır? yedi. yediden ne çıkartacağım? B. B kenarı kaç? beş. yedi eksi beşten ne olacaktır? Burası iki birim. Burası iki birim. Nereden çıkartacağım? üç kattan. üç kat nedir? üç çarpı üç bölü dört eksi ne olacak? iki olacak. Yani dokuz bölü dört eksi ikiden ne olur burası? bir bölü dört olur arkadaşlar. Peki devam edelim. Bir mesele daha var. Teğetler dörtgeni. Arkadaş şimdi teğetler dörtgeni. Biz daha önce neyi öğrendik? Kirişler dörtgenini öğrendik. Kirişler dörtgenini öğrendik. Kirişler dörtgeni nasıldı? Bir çemberin içinde şöyle çizdiğim zaman şu açılar X ile Y açısı, Z ile T açısı ne oluyordu? Z artı T yüz seksen derece, X artı Y ne oluyordu? yüz seksen derece oluyordu. Şimdi biz bunları biliyorsak, yani şurası Z. Biz bunları kirişler dörtgenini biliyoruz. Şimdi teğetler dörtgeni. Teğetler dörtgeni de ne olacaktır? Zaten belli. Yani şöyle, ben şöyle biraz kötü çizdim çizgiyi ya.
Hı, teğetler dörtgeni. Ben bu teğetler dörtgenine baktığım zaman A, B, C, D diye bakıyorum ya. Burası X ise X, Y ise Y, Z ise Z, T ise T oluyor. Yani şöyle baktığım zaman A B ile D C'nin toplamı A D ile B C'nin toplamına eşit oluyor. Yani X, Y, Z, T, X, Y, Z, T. Yani şu anlamı taşıyor o zaman. Yani şöyle bir çizdiğim zaman şurası A, B, C, D ise A B ile karşılıklı kenarların toplamı. Şu kenarla şu kenarın toplamı. A B ile D C'nin toplamı. Kimle kimin toplamına eşit? A D ile A D ile B C'nin toplamına eşittir. Teğetler dörtgeninin ana mantığı budur. Ama şimdi teğetler dörtgeni deyince merkezle nasıl ilişkilendirilir diye düşünsem. Şunlar teğet olduğunda ne oluyordu? Şurası merkezse şu ne oluyordu? Açıortay olmuyor muydu? O zaman ben bir teğetler dörtgeni çizdiğimde şunu aldanmayın, bu teğet. Yani dokunup tek bir noktada dokunup geçiyor. Bunların teğet olduğunu düşünelim. A, B, C, D. O zaman şurası merkezse eğer, ben merkeze birleştirirsem şu çizgileri, bunların açıortay olduğunu ne yapabilirim? Görebilirim. Şimdi böyle olduğunu görebildiğime göre diyebilirim ki, diyebilirim ki şuradan indirdiğim yarıçaplar R, bunları artık kural olarak vermek çok yanlış bu zamanda. Yani bunları ne yapmanız lazım? Sizin düşünüp yorumlamanız lazım. Yani şurası A kenarı olsa, burası B kenarı olsa, burası da C kenarı, burası da D kenarı olsa. O zaman siz bana diyeceksiniz ki hocam şu alan A çarpı R bölü iki, şu alan B çarpı R bölü iki, şu alan C çarpı R bölü iki, şu alanda D çarpı R bölü iki olacaktır diyeceksiniz. E hepsini toplayınca A artı B artı C artı D çarpı R bölü iki. Aslında bu çokgenlerin hepsinde nitekim. Yani mesela bir yedigende de ya da beşgende de bir iç teğet çember çizsem şunların hepsi ne, ne yapacak? Pardon. Ne yapacaktır? Merkezine gittiği zaman bu ne olacaktır? İç teğet çemberin merkezi olacaktır. E o zaman şu yarıçaplar, R'ler, bunların dokunduğunu düşününüz çocuklar. R'ler, ben dokunduramam. Şurası R'ler, şurası R, şurası R. E hepsi de A çarpı R bölü iki, B çarpı R bölü iki, C çarpı R bölü iki. Yani geometri biraz yorum işi. Testlerde görüşmek üzere.